Oğlum. Yalnız mı kaldın oğlum sen? Ha? Gel. Kusura bakma oğlum. Kendi derdimize düştük. Seni de aç bıraktık. Dur bak şu üstümü değiştireyim de sana bir şeyler vereyim ben. Gel. Aferin benim oğlum. Aferin benim oğlum. Aferin. Aferin. Uslu oğlum benim. Gel oğlum. Gel. Gel bak.
İyi akşamlar başkomiserim. Özür dilerim, rahatsız ediyorum.
Önemli değil, söyle Kemal.
Bunlar bugün çatışmaya giren aracın bagajından çıktı başkomiserim. Sanırım kızınıza aitler.
Olay yeri incelemedeki çocuklara sordunuz mu getirmeden önce?
Sorduk başkomiserim. Delil değeri olmadığını söylediler.
Peki. Sağ ol Kemal.
Rica ederim. İyi akşamlar başkomiserim.
İyi akşamlar. Şu cadıya bak ya. Bütün mağazaları satın almış. Abo. E erkek için.
Abo. Takım elbise.
Bugüne kadar sana çektirdiğim her şey için özür dilerim. Birdenbire hayatına girip başına bela olduğumu biliyorum. Ama annemin yokluğunda gerçekten iyi bir arkadaş oldun bana. Sen olmasaydın bu acının üstesinden bu kadar rahat gelemezdim. Bundan sonra daha uslu bir kız olmak için elimden geleni yapacağıma söz veriyorum. Lütfen bu takım elbiseyi bir özür dileme hediyesi olarak kabul et. Hem cadı hem de yarı Adanalı kızın Sofya.